Çeşme Meydanı'ndaki Tuzla Antik'teyiz. Tuzla Antik'in sahibi İlker Bey ile beraberiz. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ha, merhaba. Ben Tuzla'nın yerlisiyim. Onun yanı sıra bin dokuz yüz seksenden beri esnaflıkla uğraşıyorum. Bir kırk altı seneyi bitirdik. seksende, bin dokuz yüz seksende Tuzla'da tekel bayi olarak serüvene başladık. doksan dörde kadar. doksan dörtten bugüne kadar da telefon tamiri. Bu hobim olan antikayı yirmi senedir de ticarete dökerek Tuzla Antik, e, Yayla Mahallesi'nde ufak bir işletme aç-, açtık. Bu geçtiğimiz bir üç ay içinde de dükkanımızı kendi mülkümüz olan bu eve taşıdık. <coughs> Değerlendirdik. Üst katlar, alt katlar, antikanın yanı sıra, e, tasarım, dekoratif, aykırı ürünler, satış mağazasıyız. Onun yanı sıra sosyal medyada da, e, sayfalarımız var. Orada da ürünlerimizi, e, fiyatlandırarak satışa sunuyoruz. Genelde il dışına ve antikacılara tedarikçilik yapıyoruz. Tuzla bu konuda biraz cennet gibi. Evler hala keşfedilmemiş. Ee, Balat'ta, Kadıköy'de artık evler boşalmış, antikacılar bitirmişler, ürün kalmamış. Ama bizim Tuzla'mız hala bu konuda çok zengin. Antika, e, evlerde bol bol var. E, nesil geçtikçe de yeni nesilde kıymet bilmiyor, değer bilmiyor. Bir şekilde elden çıkarıyorlar. Biz de, e, işin doğrusu onları kolluyoruz. Elden çıkardıkları zaman bir şekilde onlara kavuşup onlardan satın alıp değer ve kıymet bilenlere, e, ve ulaştırıyoruz, satıyoruz, veriyoruz. Bu şekilde, e, çalışıyoruz.
Evet, neler var? Kaçar yıllık neler var diyor sor.
Tamam.
Tamam.
Ee, kaç yani en antika olanı kaç yıllık, bir de neler var? Çeşitlerden bahsedebilir miyiz?
Ya mesela şimdi ne var? Şuradaki e, bizim el oyması dediğimiz ceviz.
Şu mu?
Onlar el oyması cevizdir. Yüzyılı devirmiş ürünlerdir. Şimdiki yeni ürünler gibi yapıştırma, e, replika ürünler değil. Hepsi el oymadır. Cevizdir zaten, e, konsepte de bellidir. Çatlağı, kırığı. Biz bunları e, süslemiyoruz. Haliyle evden çıktığı gibi alıp değerlendiriyoruz.
Sehpa mı bunlar?
Burada şimdi mesela üç tane e, yan sehpa var. Bir tane orta sehpa var. Bir tane de bu balık ayak dediğimiz fiskos var. Şurada e, görebildiğiniz gibi bu şekilde. E bunlar şimdi e, pek nadir ürünler, olmayan ürünler. Onun yanı sıra şu an elimdeki bin dokuz yüz otuz deri doktor çantası. Zamanında doktorlar ev ev gezerken iğne ve takımlarını kullandıkları ufak kibar bir çanta. Ee, burada bir tane paşa mangalımız var. Komple bakır. Bunlar eski ürünler. Zaten bunların artık ustaları e, kalmadı. Yapan yok. Burada mesela bir İsveç bin dokuz yüz otuz beş yazar kasamız var. Orijinal bir üründür.
Çalışmıyor mu?
E, yüz on voltla çalışıyor bu. yüz on voltla bizim e, olmadığı için gerçi adaptörle falan deneyebilirdik ama e, ben bunları aldığım gibi ilanlıyorum ki e, alan arkadaş artık e, bakımını yapar yapmaz, çalıştırır çalıştırmaz ona kalmış.
Ya genelde dekoratif amaçlı kafeler, restoranlar herhalde alıyor bunları.
Genelde koleksiyoncuların yanı sıra o arkadaşlar tabii değerlendiriyor. Kendi iş yerlerinde dekor amaçlı tasar-, e, tasarım ürünleri alıyorlar. Mesela işte bir e, şurada bakın bir şampanya şişesi var. Çok eski bir şişedir. Onu e, lamba yaparak değerlendirmişler. Onun gibi tasarım ürünler. E,
Merhum Gül Tut değil mi?
evet. Onu geçen hafta geçen hafta e, Güllü Hanım Tuzla'da rahmetli otururken ev sahibi e, ben de çok beğendiğimi, sevdiğimi ifade ettiğimde tablosunu hediye etmiş Güllü Hanım ev sahibine. E, o da bana hediye etmek istedi. Çok e, yaşlı da bir bayandı. Siz dedi madem dedi sevdiğiniz bir sanatçı dedi. Hem de dedi Tuzla'da dedi bir geçmişi var dedi. Getirdi sağ olsun. O zaten satılık bir ürün değil. E, yerini buldu. Artık orada kalır o. Allah rahmet eylesin bu arada.
E dediğim gibi işte tasarım ürünler bolca var. Gençler daha çok tasarım ürünlerle ilgilenirken e, eskiler de eski <laughs> ürünlerle ilgilen, ilgileniyorlar. Ama koleksiyonluk ürünlerimiz de çok.
Bu da bir restoranta veya kafeye çok yakışır. Restoranta.
Her yere yakışır. Bir de bu şimdi lambader genelde ahşaptır.
Her yere.
Ama bu mermer ve pirinç detaylıdır. E, bayağı eskidir. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış dönemine aittir. Olduğu gibi orijinal, hiç dokunulmamış, evden çıktığı gibi. Zaten ben de onu seviyorum. Evden çıktığı gibi ürünleri e, değerlendirmek daha keyifli oluyor.
Bu ne?
Bu Osmanlı
Gem.
at eğri ve gem.
Gem.
Bakın şu detaylar hep pirinçtir.
Hmm, gel.
Ay yıldızlı. Çok pirinç detayları var. Çok eski. Ee, eğri de efsane. Bayağı enteresan bir işçilik var.
Bu da Tuzla'dan mı?
Yok. Bunlar Tuzla dışında Bayramoğlu'nda bir evden bulmuştum bunu e, geçen ay. Şimdi yakın illerden de sosyal medya sayesinde e, arıyorlar. Ellerindeki ürünleri WhatsApp'tan fotoğraf atıyorlar. Onları değerlendirmek istiyorlar. Biz de fotoğrafa göre ürüne gidiyoruz. Yerinde bakıyoruz. Beğenir ve anlaşırsak alıp ikinci sahibine teslim ediyoruz.
Şu telefonları ben hatırlıyorum.
E onlar o kadar eski değil işte, seksen seksenlerde kullandığımız telefonlar.
Sinema makinesi.
O bin dokuz yüz yetmiş Rus malı sinema makinesi.
Garanti.
O garanti kumbarası da. Bu bir bu kumbara.
Ha, kumbara.
Bu bin dokuz yüz yetmiş film makinesi. Onun yanı sıra e, bin dokuz yüz İngilizce sözlük bin dokuz yüz sekiz.
bin dokuz yüz sekiz.
Evet, bu e, çok nadir bir ürün. Kondisyonda iyi bir durumda. Genelde paramparça oluyor bunlar. bin dokuz yüz sekiz bayağı da kallavi bir şey. İşte bunlar hep koleksiyonluk ürünler. Ama bunların yanı sıra e, dekoratif ürünlerimiz daha ağırlıklı. E, Murona İtalyan konyak şişesi. E, şimdi dekoratif olarak değerlendirilebiliyor.
Peki üst katta neleriniz var?
Evet.
Üst katta da e, biraz eşyamız var. Onun yanı sıra bina yüz yaşında. Burada bir odamız bu şekilde, yine dönem ürünlerimiz var. Ee, burada seksen yaşı, yüz yaşını devirmiş ürünler ağırlıkta.
Bu radyo herhalde değil mi? Kaset çalar.
Radyo artı kaset çalar. Böyle bir eski yine el oyma televizyon ünitesi var. doksan derece üstü dönebilen. Onun yanı sıra duvar halıları, bunlar tabii e, yetmişlerin vazgeçilmezi evlerde ki hala köylerde değerlendiriliyor. Şimdi artık nostalji.
Bu e, evdeki şu sandığımız, bu evin sandığı. Rahmetli e, anneannemin, anneannemin sandığı.
Babaannemde de vardı.
Bunlar satılık değil. Bu e, rahmetli anneannemin bir eşyası. Şu da aynı şekilde anneannemin bir eşyası. <coughs> Bunları e, o günlerin anısına e, saklama ihtiyacı duyduk. Zaten e, çok özel ürünler. Annem mesela bunu çok iyi hatırlıyor bunları. Kullanmış. Ondan sonra bunları kendi özel koleksiyonumuza ekledik.
Çok teşekkür ederiz röportaj için.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp yaptınız.
Çok teşekkürler. İlgi alakanız için çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Ee, sağ olun.